Arkadaşlarımı bir yarışma için tekrar topladım. Her geçtikleri etapta belli miktarda para kazanıyorlar. Ama arkadaşlarımın bilmediği şey Atlas'la beraber plan yapmam ve diğerlerine yarışma esnasında troll yapmam. Trolle karışık bu yarışmaya hepiniz hoş geldiniz.
E şimdi ne yapıyorsun? Beni niye buraya getirdin?
Şimdi ilk etapla başlayacağız.
Beni kaçıracak.
Her taraf aynı olduğu için ilk etap inşallah burasıdır.
Ne etabı lan?
Doğru kapıyı açarım inşallah. Ve sana bu sefer çok daha zor bir görev vereceğim. Dur, sabit dur yerinde. Şu elimde görmüş olduğun iki tane çiçek var ya. Bu ikisini de bulman gerekiyor ve bu beyaz olanı bulman gerçekten zor çünkü şununla çok benziyor.
Hı.
Bu beyaz olanı bulmak zor, maviyi bulmak da zor.
Onların ikisini de bana atar mısın? Onların ikisini de bende eksiklik var. Ben unutuyorum.
Al attım, bu ikisini bulacaksın kanka. Bol şans diliyorum sana.
Buldum. Sakinim. Bulurum abi. Zor bir şey değil ya.
<laughs> Aynen bulursun kanka.
Ortalara koymadığını çok iyi biliyorum. Aşağılara koyduğunu o kadar iyi biliyorum ki.
3 tane sıcak soğuk hakkın var. Her videoda olduğu gibi.
Her videoda. Abi soru sorabilir miyim? Bana zor. Doğukan gel lan yanıma. Doğukan gel gel, sana bir şey öğreteceğim gel. Doğukan parlaklığı aç. Şu bitkiyi zoomla. Bak görüyor musun? Şu içindeki böcekler. Bu doğada hayatta kaldığında bunları yemen lazım.
Sen ne anlatıyorsun be abla?
Doğukan müzik koy. Koyarsın.
<laughs>
Kalpler mapler de koy bu arada. Doğukan. Koymazsan fiyattan keserim onu söyleyeyim. Doğukan o ağzımı açtırtma, o babayın var ya.
Tövbe estağfirullah.
Aklım ucundan geçmeyecek bir yer nere olabilir ya? İpucu var mı ipucu?
Ya sıcak soğuk hakkın var işte.
Vay ya baş.
Gel bir de suratıma sıç.
<laughs> Koy bana o Doğukan, kes burayı Doğukan. Doğukan dayanamadım.
Bence bir sıcak soğuk hakkını kullan. Çünkü az önce yakınlarından geçtin gibi.
Doğukan buraya şey müziği, Sigma müziği koy. Alta da şey yaz. Sigma öbürlerini umursamıyor. Doğukan buraları zoom at lan. Eşek. Bu arada bizim etleri Doğukan falan zannedecekler.
Ciddi misin oğlum?
Bu arada diğer etapları buradan görebiliyorum.
Diğer etap burası değil ki. <laughs> Bu başka video oğlum. Ne olduğu belli oluyor zaten. Diğer etaplar bakın şu arkada.
Bir şey diyeceğim. Tekstür değiştirip papatyanın tekstürünü uzun bir şey yapsam ve bulsam. Maviyi buldum, maviyi buldum.
Nerede? Evet, tam şurada duruyor değil mi? Koy çiçekleri yerine, çünkü başkalarına da aynı etabı yapacağız. Map'i geri yüklemekle falan uğraşamam. Şuradaki çiçekleri de koyalım. Kanka bak dibinden geçiyorsun, bak dibinden. Bir insan bu kadar aptal olamaz. Kızları unuttun galiba.
Ne? Neyleri?
Kızları. Ödül.
Ha, ne kızı?
3 kız var ya, ödül.
Anime mi?
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Yani bul artık şunu.
Buldum. Doğukan, Doğukan, Doğukan Sigma müzik koy.
Otizmli ananı ananı ani. Oo.
Kanka videodaydım da ben.
Oo. Şimdi sen beni buraya çağırdın da burada ne yapacağız?
Şu aşağıda görmüş olduğun yer var ya, oraya atlıyorsun, bitiyor video. Hayır hayır. Şaka yaptım oğlum. Gel. Şimdi önde belli etaplar olacak, yine belli para ödülleri olacak.
Gene mi yarışma?
Aynen öyle. Neye benziyor burası?
Babaanneme.
Tövbe estağfirullah.
Wow.
Şimdi sana anlatıyorum, dur. Bunları bulman gerekiyor.
İlk önce şu tamam bakalım. Şuralara filan. Mete senin babaanneni.
Ne oldu? Ne oldu?
Mete bu ne? Gel bana bir TP atsana. Kanka Mete o ne?
Yanındayım zaten. Ya kanka o komuttan dolayı hata olmuş.
Kanka beni inat etme bak.
Kanka o elindeki çiçeğe benziyor mu sence?
Kanka onun orada ne iş? Kanka aynısı amına.
Kanka ben sana bak şu çiçeği attım. Bak ben sana şu çiçeği attım, sen bu çiçek diyorsun.
Tamam burada bundan bir sürü var ama.
Hayır oğlum, ben sana o çiçeği atmadım ki.
Ha buna el verdin şu an elime.
Oğlum ben sana bu çiçeği attım. Bak yere düştü. Ben sana bu çiçeği attım kanka.
Tamam envanterimde ondan iki tane var ve aynısı oradakiyle.
Hayır oğlum o çiçek değil la. Şu çiçeği attım kanka sana ben.
Oradakiyle aynısı.
Bu çiçeği attım.
Oradakiyle aynısı. Bu çiçek mi o? Malsın değil mi? Kanka kesin kesin başka bir şey yaptın ya. Neyse ben aramaya devam edeyim. O çiçek diye demiştim ve ben inanmadım.
Evet.
Şuraya bir burada iki kesin burada değil mi? Kanka ben <laughs> oraya... Aa, kanka kaçına da böyleyse o videoyu izleyeceğim bak.
Ananı.
Kanka bu normal bir parkur.
Atlas'ta da böyleydi oğlum.
Ya aynen. Aynen. Aldım.
Şimdi maviyi bulman lazım. Hadi maviyi bul.
Pes hakkım gibi bir şey var mı?
Var istersen. Göstereyim mi?
Göster.
Gel benimle.
Mete senin anan.
Tamam, şimdi sıradaki etaba geçmek ister misin?
Nereye geçeceğim hadi? Evet.
Bu arada şu an burada 4 etap var gibi gözüküyor ama aslında 6 etap var. Nasıl olduğunu sonra görürsün. Karşında görmüş olduğun gibi böyle TNT'lerden, şimdi şu bu basınç plakalarında mesela şu köşede örnek vereyim.
Evet. Evet biliyorum.
Böyle bastığında bunlar düşüyor, tamam mı? Bu arada kırmızı çizgiye değersen elenirsin. Sadece şu şeye geçene kadar basabilirsin.
Öf ya.
Yani şuraya başlayana kadar şu kenardan gidemezsin. Burada belli bir tane yol var kanka, tamam mı? Aşağı düşersen aslında gözükür lan bunlar. Oğlum aşağı düşsen yol gözüküyormuş ama bakmamaya çalış. Yani heyecanı kaçar oyunun. Bu yolu bulup bu karşı tarafa ulaşman gerekiyor. Ve şu anda bir tane süre sayıcı var. Hayır. Hile yapıyorsun şu an, hile yapıyorsun.
Kolay.
Şu anda önünde görmüş olduğun gibi TNT'li bir yer var. Kırmızı yere basarsan elenirsin.
Tam burada ne yapacağım ben?
Mesela sallıyorum, şuraya bastığında bak mesela bunlar böyle düşüyor. Doğru yolu bulman gerekiyor.
Tamam ben hızlıca geçeyim.
Bu kenardan geçemezsin. Kırmızı yasak dediğimde zaten o kenardan geçemezsin anlamında. Aa, onu yapmak yasak, onu yapmak yasak. Böyle gezinip hani o yolu bulacaksın kanka, bir yol var böyle. Ha bak şu an buldum mesela. Ben bir yolu göstereyim aşağıdan izleyicilere.
Evet.
Geçtim.
Bitirdin. Helal olsun be. Tam o zaman seni bir sonraki etaba uğurlayabiliriz.
Dur! Beni daha yenmedin. Al şunları.
Kanka Atlas'ta da böyleydi yalnız.
Atlas ne çekmiyorsun karşısına amına koyayım.
Al. Önce bir adaletli davranmamız lazım.
Allah Allah.
Bana altın elma büyülü al.
Adaletini <clears throat> tamam arkadaşım. What the hell no man.
Adaletli bir savaş olacak.
What the Sana vurulmuyor, sana vurulmuyor.
Adalet, adalet lan bu. Kaçma, kaçma. Halil, seni bakışlarımla öldüreyim mi? Ben anlamadım. Buralar çok garip. Ben şimdi bu arada Amazon'da %90 indirim olduğunu biliyor muydunuz?
Çok mu komik?
Şimdi sıradaki etapta bu kapıdan geçmen gerekiyor. Açtım şimdi.
İşte bu, işte bu.
Şuradaki merdiveni tırman. Ya sen harbi kolsuzsun.
<laughs> Doğukan buraları sil.
Şimdi senin buradaki amacın şu kanka. Şu kırmızı çizginin olduğu bölümde şöyle iki boyutlu olarak kazacağın zaman bir tane elmas var. Şu iki boyutlu düzlemde kazış yapacaksın. Şurada kasılman için bazı eşyalar var. Bu şekilde kasılacaksın ve o elması bulacaksın. Ve bu arada sana şunu söyleyeyim, şu an süren başladı. Bu videodaki her şey süreli olacak. Sol üstte süre sayacımız olacak. En kısa sürelerde bitiren en son süreleri toplayacağız. Her bir kişi başı için.
Gördüm ki elması. <laughs> Çok şanssızım. Üstüme oynanıyor yalnız şu an.
Kanka al şu elması artık be. Yerini de biliyorsun zaten.
Lan biliyorum da lav var. Lav, çok lav var.
Kanka elmas nerede?
Evet.
Biz sana bir şaka yaptık. Şimdi sıradaki etapımız elmas etapı. Gel benimle. Burada görmüş olduğun gibi bir tane merdiven var. Buradan çık. Şimdi burada bir tane arsa var şimdi. Burada bariyer var. Bariyerin üstüne blok falan koyup çıkma. Burada kasılacaksın kanka. Çıkma çıkma, bariyere çıkma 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 çıkma.
<laughs>
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Kanka şuradaki tabelaları kır valla.
Süren var ve şu an süren başladı. Kasılıp o elması bulman gerekiyor.
Süremi bilmiyorum ben.
Kanka sanki biraz abartı olmuş gibi. Bu seferkini direkt Atlas'la aynı. Bak bu sefer harbi Atlas'la aynı. Kopyala yapıştır yaptım direkt. Şematiği bile var bende buranın. Halil sen kaç kişisin?
Ben ve Allah.
<laughs> Biraz garip bir cümle oldu.
<laughs> Ne? Buldum.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
Elması yaktı.
<laughs> Ama ya.
<laughs> Elmas yandı. Seninle bir anlaşma yapalım. Şu an burayı tekte geçersem bana burayı tamamen 3 tane kız vereceksin.
Hangi rengi? Yarışmayı kazanman umurumda bile değil. Sana 3 tane kız veriyorum.
Tekte. Ama uğraşma.
Ama şöyle bir olay var bu arada. Her renk geçtiğinde paran ikiye katlanıyor ya. Bir kere düşersen tüm paran sıfırlanıyor kanka. Öyle bir sıkıntı var.
Tamam.
Ya şu ana kadar aldığın tüm para gidiyor.
Tamam. Kız daha önemli. Buraları kes, burayı kes. <laughs> Şuraya, şuraya. Doğukan buraları kes, beni şuraya tepele. Doğukan küçük bir aksaklık oldu, devam edelim. <laughs> Kes şurayı, beni tepele şurayı. Doğukan parayı arttır. Ben burada ez lan. Doğukan buraları kes. Doğukan bak parana zam veririm valla, zamlarım bak. Edit fiyatına bir
Tam dur bak, gizemli efekt gelecek şimdi, dur. Geliyor efekt, hazır mısın? 3, 2, 1. Buz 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 buz. Lan!
Mete kolaydı o.
İşe yaradı.
Doğukan buraları bir koy.
Oğlum çıkıyorsun.
Oğlum. <laughs> Yanına çağırıyor. Oğlum. Oğlum işte böyle faydaları da var.
Biz bunu video koyabilecek miyiz acaba? Tamam, yaparsın bundan sonrasını. Yani burada düşen de ne bileyim.
Yaparım oğlum.
Lan. Kanka bak sen burayı geç, tamam mı?
Yapamazsam orası.
Bu kırmızıya kadar geldiğin parayı sana geri vereceğim. Lan.
İşte bu, işte bu. Vallahi zam bak.
Doğukan sanki oyunda şu an.
Doğukan oyundasın, oyunda.
Ya oğlum yeter lan.
İşte bu. Şimdi kızlar nerede?
Şimdi yeni etapta şöyle bir özelliğimiz var kritik olarak. Doğukan'dan isteklerde bulunabiliyorsun.
Doğukan'dan.
Saçma saçma da olsa. Yani bunu bir kullan mesela, gizli efektleri var onun. Böyle seni birden yukarı ışınlıyor.
Oh my God, bro. Oh, hell no.
<laughs> Doğukan buraları kes Doğukan.
Eğer devam ederim dersen ve düşersen şu ana kadar kazandığın tüm parayı kaybediyorsun.
Tamam başlıyorum.
Tam başladım. Kanka burada teknik arıza olduğu için burayı cam yapmak zorundayım. Oraya atlamayı düşünme. Oraları şey yaptım. Devam ediyor mu?
Gidiyorum.
Yani belli zaten ettiğin. Ne?
Doğukan buraları kes. <laughs> Doğukan o kim? Doğukan o kim?
Doğukan yerde bir şey var. Devam ediyor musun diye sormama gerek kalmadı.
What the hell? Burada ne yapacağım?
Bir sonraki yere atlayacağım.
Ha, ama bak.
Şans eseri geçtim.
Atlas! Bariyer koyuyor oraya. Kır kır şunu da kır.
Kırdım.
Düşersen valla.
<laughs>
Atlas babaanneniz. <laughs> Neyse. Doğukan buralara sihirli bir efekt koysana. Doğukan'cım.
Atlas'ta da böyleydi burası.
Doğukan anana. <laughs> Anan değil. Doğukan.
Doğukan'ın ne suçu var lan?
Buraya bariyer mi koyuyordun Atlas'ta da?
Hayır tam şu an bariyer yok oğlum bak burada.
Yeter be kardeşim ya.
Atlas kanka bir troll yapmayı bırak da bitsin artık şu.
Çok komiksin Atlas biliyor musun? Öyle bir komiksin ki vallahi ha ha baba ölmüş babaannem gülüyor şu an.
Çocuk kendi emeğiyle geçsin.
Ay.
Bu sefer ben yapamadım ama. Hay babaanne. Bismillah.
Oğlum harbi şeysiz, efektsiz geçti.
<laughs> Doğukan. Burada biri var Doğukan. Yok et Allah aşkına şunu. Tam burada ne yapıyorum?
Bir tane mouse'a tıkla hemen özürlü ver ok seni. Geri zekalı seni.
Hata hata yapmayın oğlum son dakika.
Şurada son saniyedeyiz. Yapmayın. Hata yapmayın. Hata yapmayın.
Dur bir dakika.
Devam ediyor musun bu arada, onu sorayım sana.
1, 2, 3, 4, devam ediyorum.
<laughs> Oha. Kanka bak şimdi şurada bariyer var, tamam mı?
Kanka burada
Şu yerde. Sen atlıyormuş gibi yapacaksın, tamam mı? Ben gizemli bir efekt koyacağım oraya. Yani böyle işte gerilim müziği falan koyacağım.
Sen ne anlatıyorsun be abla?
Atlas bunu yaptı bu arada tekte.
Allah Allah.
Bunu ben ne yaparım oğlum?
Nasıl yapacağız abla onu be?
Doğukan.
Ne oluyor lan? He?
Seni çok seviyorum adamım. Oh, sihirli efekt. Oo. <laughs> Baba piro yürüyüş. <laughs>
Sen ne işin bitmedi oğlum benim. Kaçabileceğini mi sanıyorsun? Sen kaçabileceğini mi sanıyorsun?
Abi geldiler abi.
Bak videoları yaparken gerçekten çok uğraşıyoruz. Hani normalde abone dilenmem ama gerçekten çok ihtiyacımız var. Videonun editleriydi falan gerçekten muazzam uzun sürüyor. O yüzden aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsin.